Cinsel tercih bir tercihtir. Bunun bilinçli bir tercih olabilmesi için belli bir yaşı, belli bir bilişsel gelişimi taşıyor ve yaşıyor olmamız gerekir. Şu an dünyada bilişsel gelişimin önemli bir oranda tamamlandığını gösteren yaş 18'dir. Yani ortalamada dünyada diyelim 18 yaşında birey bir tercih yapabilir, seçebilir, seçilebilir. Bu seçtiği ve seçildiği şeylerin sonuçlarıyla yaşayabilir. Eğer bir suç işlerse bunun sonuçlarını yüklenebilir, üstlenebilir durumda kabul edilir. 18 yaşından önce bir bireyin bilinçli bir tercih yaptığını kabul etmemiz bir miktar yanlışlık olur. Bunu sadece cinsel tercih üzerinden düşünmeyin lütfen. 18 yaşından önce bir bireyin geleceğe projeksiyon tutmasını bekleyemeyiz. Hayati kararları alabilmek için 18 yaş öncesi çok doğru zamanlar değil. Bu 18 yaş öncesi bir ergenin, bir çocuğun karar alamayacağı anlamına gelmez. Bazı kararları, yaşının ve olgunluğunun gerektirdiği kararları kendisi alabilir ama bunun dışındaki kararlarda onunla beraber yürüyecek bir antrenöre, bir koça, bir yol göstericiye ihtiyacı olabilir ve hatta olacaktır demek. Dolayısıyla olayı eşcinsellik, biseksüellik ya da sadece cinsellik üzerinden algılamak değil, 18 yaş öncesi bilişsel gelişimin yeteri düzeyde olmadığı yönünde algılamak daha doğru.